Oğul odasından çıkar ve annesini ön kapının önünde ayakta dururken görür. Şaşkınlıkla ona bakar ve şöyle der. Anne, buradasın. Ne oldu? Neden bu haldesin? Anne cevap verir. Oğlum, başıma ne geldiğini biliyor musun? İşimi kaybettim. Yeni bir iş bulmak için çok uğraştım ama bulamadım. Çalıştığım evin sahibi de kirayı ödeyemediğim için beni çıkardı. O zamandan beri sokaklarda yaşıyorum. Çok utandığım için kimseye söylemedim. Ama bugün o kadar açtım ki buraya geldim. Bana bir tabak yemek verebilir misin? İyi kalpli oğul der ki, anne lütfen içeri gel. Otur. Sana yemek getireyim. O sırada kaba gelin eve girer. Yaşlı kadını orada otururken görünce öfkeyle bağırır. Sen kimsin? Benim evimde ne yapıyorsun? Pis görünüyorsun ve kötü kokuyorsun. Defol buradan. Yaşlı kadın sakin bir şekilde cevap verir. Lütfen sakin olun. Sadece bir tabak yemek istemek için geldim. Kaba kadın der ki, bunu bilmek istemiyorum. Burası bir hayır kurumu değil. Evimden çık. Ayağa kalk yoksa polisi ararım. Tam o anda oğul gelir ve annesine der ki, hayır anne, lütfen otur ve rahatla. Sonra karısına döner. Clara, ona neden böyle konuşuyorsun? O benim annem. Kaba kadın cevap verir. Ne diyorsun sen? Ben zaten bu tür insanları evimde istemediğimi söyledim. Bir kere yardım istemeye gelirler. Sonra da gitmek istemezler. Adam der ki, Clara, bu tür insanlar derken ne demek istiyorsun? Konuşmadan önce düşün. O da herkes gibi bir insan. Yardım istiyor olması ona böyle davranma hakkını sana vermez. Kibirli kadın cevap verir. Ne hakkı? Ben bunu istemediğimi söyledim. Bu kadını buraya sen getirdin. Şuna bak. Eğer onu bir daha buraya getirir ya da ona yardım edersen evliliğimiz biter. Adam der ki, ne? Ben sadece birine yardım etmeye çalışıyorum. Söylediklerinin farkında mısın? Aşağıladığın kişi benim annem. Senin kayınvaliden. Kadın şok içinde. Ne demek annen? Bunu nereden bilebilirdim? Adam cevap verir. Kim olduğu fark etmez Clara. Kimseye asla böyle davranmamalısın. Annem bu duruma sadece bana söylemeye utandığı için düştü. Daha önce bilseydim bunu yaşamasına asla izin vermezdim. Sana bir şey daha söylemek istiyorum. Bugünden itibaren annem benimle yaşayacak çünkü onun hiçbir şeyden mahrum kalmasına izin vermeyeceğim. Kaba kadın der ki, annen bile olsa onu evimde istemiyorum. Adam cevap verir. Clara, sana inanamıyorum. Onun annem olduğunu öğrendikten sonra bile yardım etmek istemiyorsun. Sana en iyisini vermek ve hiçbir şeyden eksik kalmaman için çok çalışıyorum. Buna rağmen karşımda durup annemi kabul etmeyeceğini söylüyorsun. Ama gerçek yüzünü gösterdiğin için mutluyum. Artık evlendiğim kişinin nasıl biri olduğunu biliyorum. Kadın öfkeyle, bunu kabul etmiyorum. Ya beni seçeceksin ya da anneni. Anne yumuşak bir sesle der ki, hayır oğlum, benim yüzümden evliliğini bozma. Seni alıp gitmek için gelmiştim ama şimdi gidiyorum. İyi kalpli oğul. Anne lütfen otur. Hiçbir yere gitmiyorsun. Eşim gerçek yüzünü gösterdi ve bu yüzden seni seçiyorum. Kibirli kadın. Ne? Anneni mi seçiyorsun? O zaman ayrılıyoruz. Adam cevap verir. Bu evliliği bitirmek istiyorsan kabul ediyorum. Anneme yaptıklarından sonra kaç insana böyle davrandığını bile fark etmiyorsun. Bu yüzden kalpsiz ve kibirli biriyle değil, annemle olmayı tercih ederim. Boşanmayı istiyorum. Kaba kadın, ciddi misin? Annen için karını mı terk ediyorsun? Adam, evet, kalpsiz ve kibirli biri yerine annemi bin kez seçerim. Gidebilirsin. Kibirli kadın. Peki, gidiyorum ama buna pişman olacaksın. Hoşça kal. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın.